Sevgili arkadaşlar, fiiller karma serimize devam ediyoruz. dokuzuncu bölüm. Evet, bu bölümde de on sorumuz var. Hemen birinci sorumuza bakalım. Ne demiş? Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Evet, ne neleri bulacağız gençler? Anlamca kaynaşmış fiil genellikle deyimler olur değil mi gençler? Deyimler. Haber kipiyle çekimlenmiş fiil. Eğer bir tane fiil varsa o şimdiki zaman, gelecek zaman değil mi? Geçmiş zamanla çekimlenmişse bu haber kipidir. Ek fiil neydi? İdi, imiş, ise, dırdı sevgili arkadaşlar. Evet, onu da yazalım. Sıfat fiil zaten anası mezar dikecekmiş. Zarf fiil de zaten biliyorsunuz Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda falan diye devam ediyor. Evet, bahçede çocuklar sessizce oynuyor. Haber kipi var mı? Sildim. Evet, oynuyor idi. Ha, ek fiil mi gençler? Ek fiil. O zaman bu da gitti. Gökyüzü yavaşça kararırken, ha, kararmak. O zaman zarf fiil değil mi? Kenyalı Asiye zarf fiil eki. Evet. Rüzgar ağacın yapraklarını hışırdatıyordu. İçeriden gelen, bak içeriden gelen. Sıfat fiil var mı gençler? Sıfat fiil var. Ha, o zaman ne yok gençler? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur diyeceğiz. İkinci soruya bakalım. İkinci soruya bakalım. Ne demiş? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil soruyor. Renk değişelim hemen. Evet, ne dedik? Dedik ki deyim varsa orada anlamca kaynaşmış fiil vardır. Yağmur başlayınca koşarak evde eve döndük. Var mı? Yok. Bu konuda konuşma yapmak için yanıma geldi. Geç. Küçük çocuk kalemi kırdıktan sonra masanın altına girdi. Gerçekten de masanın altına girmiş. Mecaz yolu söylememiş değil mi? Dedem bizi görünce yüzü gülmeye başladı. Evet. Yüzü gülmeye. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Öğretmenin dediklerine kulak asmadı. Kulak asmak deyim değil mi gençler? Ha, deyimse o zaman ne diyeceğim? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Deyimlerin çoğunluğu öyle gençler, tamam mı? Hepsi için demeyelim de. Evet, o zaman cevabımız E olacak. Evet, üçe bakın, üçe bakın. Ne demiş? Hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlede türemiş fiil vardır. Nerede gençler? Türemiş fiil başlıyor. Kelimesinin kökü nedir? Baştan başlamak. Evet. Başlamak fiil mi? Fiil. Türemiş mi? Türemiş. O zaman bir doğru. Evet, gittik. Evet, ne olursa olsun vazgeçmemeyi öğrendik. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Vazgeçmek. Değil mi? Vazgeçmek, vazgeçmek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir gençler. Zarf fiil kullanılmıştır. Nerede? Koşarken. Değil mi? Zarf fiilimiz var. Geçtik. Ek fiil kullanılmıştır. Bakalım, kalbimde eksik olmayan bir sevgi taşıyoruz. Nerede idi, imiş, isedir? Yok ki. Evet, o zaman cevap bu olacak. Birleşik zamanlı fiil gençler. Durun şurada size birleşik zamanlı fiil ne ondan bahsedeyim.
Bak eğer mesela bir tane fiil söyleyin, gel. Gel yor. Um. Eğer bir tane kip varsa bu basit zamanlıdır. Ama eğer iki tane kip varsa aslında ikincisi ek fiildir gençler. Eğer iki tane mesela geliyor, geliyor imiş. Bak iki tane zamandan mı bahsetmiş? Aslında bu ek fiildir. İki tane kip varsa, yani bir tane kip bir tane ek fiil varsa bu birleşik zamanlıdır. Nerede var? Nerede var? Başlıyor idik. Başlıyor geç, şimdiki zaman idi e, hikaye olarak bizim karşımıza çıkıyor. E, değil mi? Ek fiil kullanılmış. O zaman bu birleşik çekimli fiildir ya da birleşik zamanlı fiildir. Hadi bakalım. Hangisinde geçişli bir eylem kullanılmıştır? Geçişli neydi? Nesne alabilen fiildir. Neyi ve kimi sorularına cevap veriyordu değil mi? Onu sözcüğünü fiilin başına koyduğumuz zaman eğer oluyorsa bu geçişliydi. Onu oturdular, oldu mu? Olmadı. Geç. Onu baktı. Onu koydu. Neyi koydu? Kitabı koydu. Ha, nesne almış mı? Almış. Alabilir de olabilirdi. Bak kitabı sözcüğünü almasa da sıkıntı yok. Dikkatlice masaya koydu. Neyi koydu? Onu koydu. Bak oldu mu? O zaman bu geçişlidir. Tamam. Onu uyudu olmaz. Onu saklandı. Yine olmaz. Evet. Hızlı geçiyoruz. Bir görüyorsunuz gençler. Ne kadar basit değil mi sorular? Yani saniyeler içerisinde çözebiliyoruz. Lütfen sizler de bu tarz soruları çözerek, e, takip ederek e, hızınıza hız katabilirsiniz gençler. Bir de dedim, diğer videolarda da söylemiştim. Aklınıza eğer bir şey takılıyorsa lütfen yorumda bunu belirtin. Tamam mı gençler? Geri dönüş sağlayacağım. Evet, hangisi söylenemez, söylenemez demiş bu cümlelerle ilgili. Birinci cümlede birleşik zamanlı fiil vardır. Birleşik zamanlı fiil neydi? Bir tane kip olacak, yani zamanımız olacak. Bir tane de ek fiilimiz olacak. Tamam mı? Evet, canlanıyor. Kip var mı? Var. İdi. Canlanıyordu. Değil mi? Yani genelde şöyle verirler. İki tane kip derler ama bu ek fiildir gençler. Yani kip görevindedir aslında ama ek fiildir. Tamam. Var mı? Var. O zaman sildim. İkinci cümlede ek fiil vardır. Koşuyor idi yine vardır. Geçtim. Edilgen çatılı fiil kullanılmıştır. Taşındı. Masalar bir bir diğer odaya taşındı. Taşıyan kim kardeşim? Belli mi? Değil. O zaman öznesi belli olmuyorsa ben buna ne diyordum? Edilgen. O zaman bu da doğru. Zarf fiil kullanılmıştır. Kimileri hala rüyanın içinde savruluyordu. Herhangi bir zarf fiil eki yok.
Basit zamanlı fiil vardır. Basit zamanlı da bir tane kip kullanılması yeterli. Bak kullanılmış mı? Başladı, kullanılmış. O zaman bu da basit zamanlıdır sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Evet, altıya bakalım. altıya bakalım. Evet, hangisinde yardımcı fiille kurulan birleşik fiil kullanılmıştır? Yardımcı fiiller nasıl kullan-, kul-, kuruluyordu gençler? İsim artı etmek, eylemek, değil mi? Olmak, kılmak, değil mi? Buyurmak gibi devam ediyor gençler. Hadi bakalım. Bozuldu. Sessizlik bozuldu. Var mı böyle bir şey? Yok. Ne yapacağını şaşırdı? Yok. Dikkatlice seyir etti. Bak şimdi. Seyir artı etmek. Gençler, birinci cüm-, birinci sözcükte eğer ünlü düşmesi varsa bu bitişik yazılır. Eğer yoksa ayrı yazılır. Mesela yardım etmek olsaydı nasıl olacaktı? Ayrı olacaktı. Çünkü birincide herhangi bir ses olayı yok. Bak burada var, iyi düşmüş, bitişik yazılmış. Yani burada yardımcı fiille kurulan birleşik fiil vardır diyeceğim. Azalıyordu. Burada da bir şey yok. Birikti. Evet, burada da bir şey yok gençler. Hadi geçelim. Evet, yedi. Ne demiş? Bu cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Birinci cümlede türemiş fiil vardır. Nerede türemiş fiil? Söyledi. Kelimenin kökü zaten söylemek. Herhangi bir yapım eki almamış. Onun için A gitti. Yani yanlış. Tamam. Doğru olanı bulacağız. İkinci cümlede zarf fiil var. Ne zaman dara düşse sabırla bekledi. Burada herhangi bir zarf fiil eki yok. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Kaybolmuş. Kaybolmak yardımcı eylem değil mi gençler? Yardımcı eylem. Yardımcı eylem. Yani anlamca kaynaşmış mı? Hayır. Sildim. Dördüncü cümlede ek fiil yoktur. Bakalım, kazan idi değil. Kazandı bu direkt. Değil mi? Geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman ekiyle çekimlenmiş. Burada ek fiil yok. O zaman doğru olan budur. Çekimli fiil örneği yoktur demiş. Gençler fiil varsa zaten çekimli fiil vardır. Edemedi. Bak etti, edemedi. Cesaret etmek hatta. Değil mi? O zaman bu da yanlıştır diyeceğiz. Evet. sekize bakın gençler. Hangisi yoktur demiş. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? İsim fiil, birleşik çekimli fiil, sıfat fiil, ek fiil, zarf fiil. Ek fiil idi imiş isedir. Birleşik çekimli fiil de gençler değil mi? Bak gençler, birleşik çekimli fiil varsa ek fiil de vardır zaten. Tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama her zaman ek fiilin olduğu yerde birleşik çekimli fiil vardır diyemeyiz. Birleşik çekimli fiil varsa ek fiil vardır. Hadi bakalım. Artık demir almak, ma, ışmak isim fiil değil mi gençler? Evet. Gelmiş ise, ha ise. Var mı gençler ek fiil? Var. Çekimli fiil mi? Evet, çekimli fiil bir tane de zaman almış, kip almış. Değil mi? Kip artı ek fiil. O zaman ikisi de vardır diyeceğim.
Devam ettim. Ne kaldı? Zarf fiil ve sıfat fiil. Meçhule giden. Ne gençler bu? Sıfat fiil. O zaman ne yok? Zarf fiil yoktur arkadaşlar. dokuza bakalım. dokuza bakalım. Evet, ne demiş? Aşağıdakilerin hangisi yaklaşma fiiliyle oluşmuş kurallı birleşik fiildir? Kurallı birleşik fiiller kaç taneydi gençler? Bak şuraya yazmak istiyorum. bir. Yeterlilik. Yeterlilik fiili. iki. Tezlik fiili. Tezlik fiili. üç. Yaklaşma. Değil mi? Yaklaşma. dört. Sürerlilik. Sürerlilik. Şimdi gençler yeterlilik neydi? E bilmek. Değil mi? Tezlik neydi? İ vermek. Yaklaşma neydi? E yazmak. Sürerlilik neydi? E kalmak. E gelmek değil mi? E durmak. Evet. E kalmak, e gelmek, e durmak. Evet. Benden ne istemiş? Yaklaşma fiili yani e yazmaya göreceğim. Tutuverdi. Gençler tutuverdi tezlik değil mi? Hızlı gerçekleştirilen bir eylem. Gitti. Yaklaşma fiilini arıyorum. Süre geldi. Süreklilik fiili e gelmek. Gitti. Yapamam. Bu ne gençler? Olumluya çevirin. Olumlusu ne olur? Şuraya yazmak istiyorum. Yapamam kelimesinin olumlusu, olumlusu nasıl olur? Yapabilirim. Yapabilirim. Gençler şurada a, ma var. Bak olumsuzluk eki var. Olumsuzluk ekinden önce bir a var. Kök ve gövdenin dışında olan bir ektir. Yapabilirim kelimesinin olumsuzu e bilmek neydi gençler? Yeterlilik fiiliydi. O zaman yeterlilik fiilinin olumsuzu bu şekilde oluşturur. Tamam mı? Eğer böyle bir durumda karşılaşırsanız hemen olumlusuna çevirin. Tamam mı gençler? Evet. Burada yeterlilik var. Adam elindeki fotoğrafa baka kalmış. E kalmak neydi? Sürerlilik. Evet. Ayağa kayınca merdivenden düşe yazdı. E yazdı neydi? Yaklaşma fiiliydi. O zaman cevabım E olacak sevgili arkadaşlar. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Evet, sıfat fiil bakacağız. Kurallı birleşik fiil, ek fiil, zarf fiil, birleşik çekimli fiil. Devam edelim. Erzurum'daki Tortum Şelalesi dünyanın en meşhur şelaleleri arasındadır. Dır ne gençler? Hocam ek fiil idi, imiş, ise dır değil mi? Evet, devam ettik. Yüksekliği kırk sekiz metre, genişliği yirmi iki metre olan an ası mezar dik ecekmiş yani sıfat fiil eki. Devam ettim. Bu şelale dirençli kireç taşı katmanları üzerinden akarak, arak, erek zarf fiil eki değil mi sevgili arkadaşlar? Oluşturduğu, burada da bir sıfat fiil var. Devam ettim. Görsel şölenine birçok ziyaretçiyi büyülüyordu. Dur şimdi. Dur dur dur. Gençler birleşik çekimli fiil nasıl oluşacaktı? Fiil artı kip artı değil mi? Bir de ek fiil. Evet, ek fiil olacaktı. Şimdi gençler burada ne var? Büyü, büyü, Büyülemek, büyülemek, büyülüyor idi. Ha, bak kip zaman ekimiz var. Şimdiki zaman ekimiz, bir de ek fiil gelmiş. Yani birleşik çekimli fiil oluşturmuş. Yani cevabımız C olacak. Kurallı birleşik fiil yok. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümde bitti. Cümlenin ögelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.